Böyle dedim.
<laughs> Hadi geç bakalım.
Yok, Rıza lütfen.
İyi peki öyleyse.
Gidebiliriz.
Peki.
Niçin buraya geldik Kamil?
Belki biraz hava almak istersiniz diye düşündüm.
Bana hiçbir şeyin iyi geleceğini zannetmiyorum. Ama yine de teşekkür ederim, çok düşüncelisin.
Sizi kederli görmeye alışık değilim.
Geçer. Birazdan geçer. Bazı şeylere alışmam lazım. Çok zor ama kabullenmeliyim. Kabullenmeliyim.
Hepinize çok teşekkür ederim çocuklar. Benden sevginizi, alakanızı esirgemediniz. Her an yanımda oldunuz. Sanatoryumda bile beni yalnız hissettirmediniz.
Bunun için teşekkür edilir mi Rıza? Biz bunu seve seve yaptık.
Aa, canım babam benim. Sen bizim her şeyimizsin.
Anlat bakalım Deniz, fakülte nasıl gidiyor?
İyi gidiyor işte enişte. Nasıl gitsin? Bu sene birinci sınıfı bitiriyorum.
Bu yıl nasıl da hızlı geçmiş.
Yılları sen bir de bana sor.
Sizin okuldan bir karma sergi davetiyesi geldi. Ankara'da açılıyormuş.
Yasemin'in de resmi var o sergide.
Hiç söylemiyorsun be kızım. Ablanın tablosunun bir fotoğrafını çek de derginin sanat sayfasında kullanalım.
Tamam. Tabii çekerim.
Yasemin abla sen açılışa gidiyor musun?
Hayır gitmiyorum.
Neden?
Yol gözümde büyüdü baba.
Bak eğer rüya için endişeleniyorsan sen hiç merak etme. Biz baba kız çok iyi bakarız kendimize. Değil mi kızım? Ha?
Biliyorum da boş ver.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.